Hazır.
Dön şimdi.
Vur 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 bırakma bırakma sür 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 sür.
Sür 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 sür.
Bırakma hemen.
Sür sür. Vaçonez'e dön bir anda bak.
Hemen bırak bırakma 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 bırakma.
İçine sür sür sür. Geleni var, geleni var. Vaçonez, Vaçonez. Geri gel şimdi, geri gel.
Dikkat et.
Geri gel.
Dikkat et bakkala kür aldım.
Sür Z, sür Z, tormenti yok.
Geri gel.
Sür Z, geri gel, tormenti var.
Geri gel. Dön yere hazır.
Açtı torment.
Vur yere şimdi. Vur hal aldım ben seni.
Sür Z, sür Z, sür Z, sür Z. Rebon, sür sür sür.
Bırakma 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 bırakma.
Rebon, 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 Rebon. Bir daha Z, çık geri şimdi Alper'i vur, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Bırakma. Tamam. Dön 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 oyna.
Dön şimdi Z, Aylas. Gel şimdi, gel, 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 gel. Haylas, Haylas, Haylas.
Torlu dön.
Ve Rebon, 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 sür sür, Vaçonez. Sür ileri, yere vurursun. Sür sür.
Yere hazır.
Şay vurursun.
Vur yere. Vur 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 vur. Bırakma bırakma.
Debe var bende, debe var.
Geri gel geri gel. Geri gel bir tur geri gel.
Dön bir daha, dön bir daha, dön bir daha, dön bir daha, 10K geldi.
Aldım ben 3 günü.
Güzel, güzel. Sür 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 sür.
Dön yere dön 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 dön. Bırakma. Yere hazır tekrar.
Vaçonez, Vaçonez, bırakma, bırakma.
Vur yere. Vur vur vur. Vur itele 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 itele.
Sür bir daha, sür bir daha. Kill yok, kill yok. Oyna, oyna babi.
Bırakma bırakma.
Kondoma dön, kondoma dön, kondomu kes, kondomu kes.
Atak kırdım ben bir.
Açıl şimdi yere şey.
Dön yere hazır. Vur yere. Vur yere. Koş mecine şimdi aynı anda.
Kondoma, kondoma. Magiye boş ver, magiye boş
DB'li.
Kür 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 kür.
ver. Oyna Z, oyna Vaçonez, Vaçonez, Vaçonez. Z, Z, hyper, hyper.
Magesi DB Malis.
Kes, kes, Haylas. Hyper, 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 hyper.
Magesi DB Malis. Tamam. Tor attım.
Kondom atsana, kondom, kondom sağda.
Tor attım, tor attım, tor attım.
Gel yere, gel arazı, vur. Oyna Z, oyna. Müsait değilim ben, müsait değilim.
DB'li.
Bakana kür aldım.
Z bir daha, Z bir daha, Vaçonez. Sür bir daha kanka.
Blova kür aldım.
Kafasına katma, hyper, hyper.
Dön yere hazır. Vur yere. Vur yere vur vur vur.
Sür bir daha, kes kes.
Vur vur vur. Bırakma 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 bırakma.
Rebon.
Rebon, Rebon, Prisi ölecekti. Tamam, kaçtı. Hyper dön, hyper, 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 hyper.
Blova kür aldım. Bırakma bırakma bırakma.
Sür sür, haylaz, haylaz, haylaz.
Hayır DB'li.
Vaçonez'e dön bir anda, Vaçonez'e bırakma, bırakma, bırakma.
Dön yere hazır. Vur yere. Vur yere, hepsi oturdu, hepsi oturdu, hepsi oturdu. Sür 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 sür.
Sür, en solda Pris, en soldan kas, en soldan kasını gel, 10 kasına gel.
Topla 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 topla.
10 kasına gel, 10 kasını bırakma.
Topla topla kes kes kes. Kes
Bırakma, gel şimdi sür sağlı. Ton attılar.
Ton attı.
Bir gate attı.
Encir basmadınız değil mi?
Hayır.
Tamam.
Allah.